Bugünkü konumuz Present Perfect Tense Time Expression. Ever ve never'ı ele alarak konumuza başlayabiliriz. Her ikisi de hiç anlamına gelir. Ever soru cümlelerinde, never ise olumsuz cümlelerde kullanılır. Have you ever been to Japan? Hiç Japonya'da bulundunuz mu? Yes, I have been to Japan. Evet, bulundum. No, I have never been to Japan. Hayır, hiç bulunmadım. Just, bir eylemin kısa bir süre önce yapıldığını veya tamamlandığını belirtir. Just, fiilden önce gelir. Demin, yeni ve benzeri şeklinde Türkçe'ye tercüme edilebilir. Don't touch the wall, I have just painted it. Duvara dokunma, yeni boyadım. I don't think she knows what's happening here. She has just woken up. Burada neler olduğunu bildiğini sanmıyorum. Daha yeni kalktı, uyandı. Yet, bir eylemin yapılması ile ilgili bir beklenti olduğunu ifade eder. O yüzden olumsuz ifadelerde veya soru cümlelerinde kullanılır. Henüz, hala, daha, şimdiye kadar ve benzeri şeklinde Türkçe'ye tercüme edilebilir. Please wait a moment, she hasn't finished it yet. Lütfen bir dakika bekleyin, henüz daha bitirmedi. It's quite late, hasn't the taxi arrived yet? Bayağı geç oldu, taksi henüz gelmedi mi? Already, bir eylemin beklenenden daha önce yapıldığını ifade eder. Already fiilden önce geldiği gibi vurgulama için cümlenin sonunda da yer alabilir. Zaten, şimdiden ve benzeri şeklinde çevrilebilir. When will you clean the car? I have already cleaned it. Arabayı ne zaman yıkayacaksın diye sorulan soruya zaten yıkadım cevabı verilmiş. It's quite early. Has Tom already left? Saat bayağı erken. Tom şimdiden çıktı mı? Already şu anda, bu durumda konuştuğumuz anda anlamına gelir. Yalnızca olumlu cümlede kullanılır. Cümledeki yarı yardımcı fiil have ile asıl fiil arasındadır. Yet henüz anlamını taşır. Bu kelime ise soru ve olumsuz cümlelerde kullanılır. Yani yet kullanılarak sorulan bir soru cümlesine olumlu cevap vermek isteniyorsa already, olumsuz cevap verilmek isteniyorsa yet ile cevap verilebilir. Has the director come yet? Yes, he has already come. No, he hasn't come yet cümleleri şeklinde cevaplar verilebilir. Just, henüz bitmiş bir işi ifade etmek için cümle yardımcı fiil ile asıl fiil arasında just koyarak kurulur. I have just locked the door. Kapıyı tam şimdi kilitledim. Ali has just come home. Ali tam şimdi eve geldi. Have they just gone out? Onlar şimdi mi gittiler? Since ve for edatları. Bu ikisi genelde birbirine karıştırılan edatlar. Her ikisi de Türkçe'de den beri anlamına gelir. Ama İngilizce'de bu iki şekilde ifade edilir. Since'ten sonra daima bir zaman adı gelir. For'dan sonra ise daima bir zaman süresi gelir. Since bir şeyin ne zaman başladığını, for ise ne kadar sürdüğünü ifade eder. Örneklere bakalım. Since last week, since last summer, since last year, since 1 o'clock ve benzeri örneklerle Bunu açıklayabiliriz. For'dan sonra bir zaman ölçüsü koymak gerekir ve o işin ne kadar sürdüğünü belirtir. For 1 minute, for 2 hours, for 3 days, for 5 weeks gibi. Recently, recently ya da lately her ikisi de son zamanlarda anlamına gelir. Recently I have been really tired ya da I have been really tired recently şeklinde cümlenin başında ya da kullanılabilir.